Hiç kimse göremedim lan. Kanka sen oraları bir gez.
Sonra bu binayı tutarız herhalde. Kanka sana MK bıraktım buraya. Ama 762'leri aldım yalnız ya.
Filmlerini al. Sıkıntı yok kanka. Sen şeyi al. 5 milyonu. Heh. At kanka, ben bir içeri bakayım. Aa, içeri girmişler, haberin olsun.
Heriflik yapıyoruz ya resmen. Vallahi.
Uzatma şarjörün var mı lan?
Kanka sana mı denedi o?
Yo. Soldan birisi ateş etti ama.
Aynen.
Kanka çıkma çıkma burada. Diğer merdivende kanka.
Diğer merdivende mi? Önümüzde yattı. Önümüzdeki şeyin, tümseyin arkasında mı yatıyor?
Yok yok, diğer merdivende yatıyor şu an. Şu an geliyor kanka.
Kanka soldan mı geliyor? Bana mı öyle geliyor?
Kanka gitti. <laughs>
O ne ya? Tek miymiş bu? Başka sıkan daha vardı yalnız.
Kanka orta C'de ortada yatıyor bak. Yatıyor yatıyor orada.
Atladı mı kanka o arkaya?
Atladı galiba ya.
Orada.
Jöh mü? Kanka <laughs> ne ara geldi de loot yaptın.
Evet.
<laughs> Ulan öldürmeye gelmiyor, hemen geliyor. <laughs> Dedim ne oluyor amına koyayım? Aşağıda birisi lootumu alıyor. <laughs>
Kanka ben böyle sen vuracaksın ben alacağım.
Şaşırdım ha.
<laughs>
<laughs> Doğru.
O ne ya? Sen nereden
Hele mi çıkmış? Hele bir bakayım çıkmışlar mı? Herhalde amına koyayım. Merdivenden de. Bu Nova'dan geçtim ki.
geçti? Nova ile Military arasından geçti herhalde değil mi?
Evet kanka dolu.
Kanka burada adam var kanka.
Evet sağ şeyde. Kanka tepede de var, haberin olsun. Tepede de var. Çatıya çıkmış.
Tepeyi alacağım ben. Kanka tepeyi aldım. Bombam varsa oraya bomba salsana ya. Çıkalım başlayalım mı şunu?
Dur kanka canım yok.
Kanka bomba gelecek sanırım.
Bomba geldi.
Gel bunu basalım istiyorsan ya. Yine bomba geldi.
Kanka canım yok.
Mükemmel.
Tamam. Ananı sikeyim. Kanka beni tut.
Nasıl yani ya? <laughs>
O 60 kalsaydım ya. Keşke vurmasaydım. Kit atsana bir tane.
Karşılıklı bombalaştınız mı kardeşim?
<laughs>
Ne kadar garip bir oyun oluyor ya. Arkadan araç geliyor kanka.
Kanka AVM uzatma şarjörü de var.
Geldi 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 önümde. Kanka. Yakınlaş.
Görüyorum ben bundan lan. Onu bekliyordum.
Tabi AVM mermisini bol buldun değil mi? Sıkarsın öyle.
<laughs>
<laughs>
Ne yapayım? Aynen. Allah'tan bombaya düştüm de şeyim gitmedi. Yeleğim parçalanmadı.
Adamlar üstüme üstüme geldiler ya. Manyaklar.
Görmediler galiba. Öbürü zaten arkadaşı inemedi bile. İzledim. <laughs> Garibim. Diyordur piç niye durdun burada? <laughs> Ben sana durma demedim.
<laughs>
Dururken söyle falan. Genelde böyle tartışıyorlar ya. Kanka duracağın zaman söyle ya.
Çatıda.
Kanka şu tepeyi alayım o zaman.
Kanka çatıda doğru çık, oradan sıkarım onlara. Piçe bak, bana vurdu. Sen şimdi nane yemedin mi?
AVM time. Neredesin babacığım? Basalım mı kanka orayı?
Sen bilirsin.
Bir daha bayalım öyle basalım olmasa.
Basalım diyorsan basalım.
Yok biraz keyif alalım biraz.
Tamam.
<laughs>
Benim bir sürü AVM mermisi var. Çattan mı vurdun?
Yok kanka şu aradan cam var ya.
Enemies ahead!
He.
Bak orada hala gördün mü? Gösteriyor. Tam şurada.
Enemies ahead!
Ben tepeye doğru bakalım. Gördüm kanka.
Hadi 1, 2, 3 kim sıkacak? Kim aldı?
Ah be!
Oğlum. Kanka, kanka bas kanka bas.
Ulan kanka ayıp ediyorum. Direkt sıktım ona.
<laughs> Bas bas.
<laughs>
Bas. Ya Allah. Oğlum bunlar burayı kapatmışlar. Kanka ne yaptın sen öyle? <laughs> Adam var ya, oha gel gel AVM mermisi var burada gel.
Gene mi?
Aynen.
O attığın bombaya mı öldü öbürü?
Aynen. <laughs> Kaldırmışlar zaten biz gelene kadar. Kanka.
Enemies ahead!
Bak tam şu ağacın orada.
Gördüm.
Oha. Kanka tepeden de sıkıyor kanka. Yeme sakın.
Enemies ahead!
Yedi bir tane. Bir tane sen vursan ölür.
Bunlar ayrılmışlar. Taktik yapıyorlar kanka.
Çekeceğim amına koyayım.
Yukarıdakini salmayalım yeter kanka. Alttaki bayıldı.
Hangi ağaçtı lan bu?
Şu ağaç kanka.
Enemies ahead!
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kanka ilk önce ben sıktım, yaraladım, seni öldürdü ama olmaz böyle. Bana 5 tane AVM mermi borçlusun.
Ay ben direkt kaska vurdum kanka.
Lütfen 5 tane alabilir miyim?
<laughs> Kaç tane borçluyum?
5 tane.
<laughs> Bir tane de ver. Ben kendimden veriyorum kanka.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Ayıp ama yaptığın.
Şu drop alayım mı kanka? Sizin bir tane varmış ya abimi diyordunuz. <laughs> Yeleği olmadan oynayamıyormuş bak.
Aynen öyle. Kanka şurada biri yatıyor bak.
Enemies ahead!
Şunu vursana sen bak.
Yazık ya.
Ben de tamamlayayım dedim ya. <laughs> Adam ölmedi lan. 3 tane AVM yedi.
Vallahi kaç AVM yedi şerefsiz. Onun arkadaşı da o tarafta bir yerde demek kanka. Aha bak garibim sıkıyor.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Canıma bak, mouse'u vurana kadar bekledim adam beni. Ama biz